Sizle beraber Murder Mystery videosu çekeceğiz. Umarım like atarsınız, abone olursunuz. Bu arada çok... Oğlum burası bir tane oyun vardı böyle. Neydi adı ya?
Sen oraya geliyor.
Ana. Oğlum ben bu haritayı bir oyundan hatırlıyorum. Hero neydi ya? Bir şey
Ben kod arayacağım.
Ne?
Kod arayacağım.
Evet kanka ya.
Böyle arayacağım. Sen evin içine bak, ben dışarı bakıyorum.
Kod direkt kabak gibi görünüyorsa süper.
Çok iyi. Nerede?
Kabak gibi görünmüyor ya.
Ara ara oğlum.
Oğlum bu arada kodu koymadılarsa kod yoktur kanka. Kanka ben şifre bulmuş olabilirim.
Ne?
Ben şifre bulmuş olabilirim.
Nasıl yani?
Şifre buldum.
Ne şifresi?
Sanırım şifre buldum kanka.
Neden? Nereden buldun?
Bir yerde buldum ben. Bir yerde yazıyordu. Bir de şifre gibi ya. Gizliydi.
Ne verdi ki sana?
Daha giremedim ki kanka. Şifreye giremeden maç başladı. Benim oyun kasıyor. Kanka benim çok kötü oyun kasıyor.
Ben bu oyuna gidelim artık.
Tamam oyunun kasmıyor artık. Kanka ben şifreyi sana da söylerim girdiğimde.
Ana. Ana. Aa!
Sen beni izleyeceksin değil mi?
Hayır. Kod arayacağım.
Katil. Aa! Aa!
Hadi ne bulduysan.
Öldüm. Vallahi öldüm.
Ben buraya gelip durma, zaten gideceksin.
Kanka şarja takacağım tableti ben. Kanka ayağını çek.
Hayır, çekmeyeceğim. Ama Murder Mystery oynuyoruz.
Oğlum ben şarjım yok.
Görmemen lazım. Ama görmemen lazım.
Sen oraya geç.
Abi benim de şarjım çok.
O zaman sen o köşeye geç, ben bu köşeye geçeyim.
Tamam.
Tamam. Kanka ben şimdi gidiyorum şifreye. Söyleyeyim bak.
Bekle. Gir gir. Önce bir.
İnşallah şifredir.
Ne olur şifre olsun bu arada.
Evet oğlum.
Ya maç başladı ya.
Başlamadı hadi.
Başladı kanka.
Başlamadı.
Lan daha maç yeni başladı.
Maç falan başlamadı.
Hah, şimdi kanka. Gidiyorum şifreye.
Geç. Ben gizli bir yer buldum. İbrahim, ben gizli bir yer buldum. İbrahim, ben gizli bir yer buldum. Zombi falan gördüm. Var. Şey mi? Yazdın mı?
Şu
Nesin?
anda mis bilmiyorum. Söylemem.
Yazdın mı?
Daha gelmedi benim şey. Benim oyun kasıyor. Benim de hala seçiliyor ne olacağım. Tuna o yastıklardan birini atsana.
Hayır.
Neden?
Bunlar benim.
Lan biri benim yastığım.
Şu. Aa.
Gönder.
Şu benim.
Fırlat. Lan. Büyüklerden yolla amına.
Bir.
Benim telefonum burada mı? Sizin işiniz iş böyle telefonla değil mi?
Evet.
Yediniz mi kuru yemişinizi?
Nesin? Yazdın mı şifreyi?
Yazıyorum.
Anne gizli bir yer buldum. Zombi falan gördüm.
Kaç ayıptır yazamıyorsun sen.
Gönderdim. Kanka gönderdim de
Bir şey vermedim.
vermedi.
Gel bir beni takip et bir. İbrahim beni bir takip et.
Oğlum benim maç başında oyun kasıyor.
Beni takip et bir.
Nasıl takip edeyim?
Gel beni takip et.
Kanka ben başka bir şeyin videosunu çekeceğim.
Neden?
Oyun çok kasıyor.
Kaç dakika olmuştu? Göster. Bekle. Dur.
7.
Kaç göster hadi.
7 dakika. 7 tamam. Başka bir şeyin videosunu çekeceğim.
Tamam ben buradayım.
Ama Murder Master oynamayacağız.
Tamam ben burada durmak istiyorum.
Ben geleceğim de.
Ne videosu? Ne?